Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Turan Abi T V. Evet arkadaşlar, bir yılın daha sonuna gelmekte bulunuyoruz. Her yılın sonunda arkadaşlar bu şekilde değerlendirme, değerlendirme videoları gelecek. iki bin yirmide de öyle yapmıştık. Ee, izlemeyenler varsa izleyebilirler. Neyse, biz konumuza geçelim şimdi. Arkadaşlar iki, bu konumuzda da iki bin yirmi birin değerlendirmesine bakacağız. Arkadaşlar değerlendirmemize, değerlendirdiğime göre iyi yanları kötü yanları da var. Normal tabi. Ama iki bin yirmiden farkı çok yoktu diye görmekteyim. Ya iki bin yirmiye bakarsam, kıyaslarsam iki, iki bin yirmi birle, valla daha iki bin yirmi daha iyiydi arkadaşlar. Valla <laughs> neyse, iyiydi. Şimdi neyse, iki bin yirmi iki inşallah hoca, arkadaşlar, e, hayırlı bir sene olur. İnşallah devletimiz için de hayırlı bir yıl olur. Neyse, o-, oralara geçmeyelim. Hayırlı bir yıl, yıl olsun. Hayırlı bir günler geçirelim. İyi de kötü de olsun ama iyi günler daha çok geçsin. Tamam, böyle bir yıl olsun önümüzdeki senede. Arkadaşlar şimdi kanal, kanalı geçtiğimiz zaman da, e, arkadaşlar böyle nasıl desem, oyun videoları artık fazla gelmeyecek. Artık böyle nasıl desem, ya klasiğe yakın veya böyle konuşmalı şekilde artık gelecek. iki bin yirmi iki videolar artık bu şekil. Oyun videolarını yüzde yirmi kısacağım artık. Hatta yani, e, ocağın ortasına kadar atacağım ama artık o ocaktan ortasından sonra da, e, kısıtlı atacağım. Daha az atacağım. Yani üç haftada bir bile atacağım olacak yani. Hatta bir ayda bir bile yani. O derece az atacağım artık. Öyle arkadaşlar. Umarım sizi böyle bir yıl ez-, eğlendirebilmişimdir. Ben de zaten arkadaşlar elimden geleni yapıyorum. Neyse o. Tabii ki de her YouTuber yapar bunu. Neyse. Ee, arkadaşlar. Yani nasıl desem. Bu YouTube kanalına başladığım zaman arkadaşlar nasıl desem. Başladığımdan üç ay önce ben çekmeye başladım ama ya YouTube'a koymayı bilmiyordum arkadaşlar. Neyse şimdi Ekim ayına gelmiştik. iki bin yirmi, iki bin yirmi yılının Ekim'ine gelmiştik. onuncu gününe. Ve ben ilk videomu atmıştım o şekilde ve kanalımız başlamış oldu öyle. Ve günümüze geldik. Bu şekilde bir kanalımızın ömrü var. Sizlere arkadaşlar buradan saygımı iletiyorum. Abonelerime de sevgilerimi iletiyorum. Sevgi ve saygımı diyelim. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz.